Merhaba arkadaşlar. Navlungo'da gönderi talimatı oluşturduktan sonra takip numarası belli olduğunda bunu Etsy'ye Mark As Complete nasıl yapıyoruz? Bunu beraber bakalım. Navlungo'daki hesabımıza geliyoruz ve buradaki kendi panelimize giriyoruz. Entegrasyonlarım kısmında siparişlerim kısmında giriyoruz. Siparişlerimde buradaki güncel siparişlerimiz çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi takip numaramız oluştu. Burada bir artı tuşu çıkıyor. Bu artı tuşuna bastığımızda burada şu anda tikli görünüyor. Daha önceden göndermiştik. Buna bastığınız zaman otomatik olarak Etsy'de herhangi bir şey yapmadan takip numarası Etsy sayfamıza gidiyor. İsterseniz Etsy'de birlikte bakalım. Ona bastığımızda burada Shop Manager kısmında Order Shipping kısmına baktığımızda Completed kısmında şöyle otomatik olarak göreceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Yani burada tek bir tuşla otomatik olarak buraya göndermiş oluyoruz. Etsy'de tekrardan gelip Mark As Complete yapıp manuel olarak girmemize gerek kalmıyor.